Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuru fasulye yapalım. Ben şöyle ocağıma tenceremi aldım. Sıvı yağımı koydum. Zeytinyağımı. Ben bütün yemeklerimde zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. Burada kuşbaşı etim vardı. Onu biraz daha küçük küçük doğradım. Küçülttüm. Burada da kuru fasulyem biraz haşlansın diye onu koydum. O da kaynıyor. Şimdi önce etimi biraz pişireceğim, kavuracağım arkadaşlar. Et kavrulurken kuru fasulyem de orada biraz kaynasın. Önce eti biraz pişirelim. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Bugün cuma, hepinize hayırlı cumalar arkadaşlar. Burada süt pişirdim. Sütümü yoğurt yaptım. Örttüm üstünü. 5 litre süt almıştım. Hepsini yoğurt yaptım. Buraya mayaladım. O orada yoğurt olacak. Burada ıspanaklarım vardı. Onları yıkadım, temizledim. Burada suyu süzülsün diye koydum. Şimdi de yemeğimi yapmaya başladım arkadaşlar. Etler pişiyor, kavruluyor burada. Şimdi soğanımı da doğrayayım arkadaşlar. Kuru fasulye güzel oluyor, etli kuru fasulye. Hava da soğuk, mis gibi. Yanına turşu, salata yeriz o şekil. Soğan doğrama aparatı var ama elimde doğraması daha güzel oluyor, daha çabuk oluyor, pratik. Soğanı da şöyle elimizde doğradık. Şöyle sarımsaklarımızı da koyalım.
Şu şekil salçam var. Domates salçam. Onu da koyalım. Burada fasulyem de haşlandı. Yeter bu kadar haşlandı. Onu da şöyle süzelim. Hepsi beraber düdüklümüzde pişsin. Şu şekil küçük düdüklüme koyacağım. Fasulyelerimizi de ekleyen başına. Tuzunu da koydum bu arada. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım arkadaşlar. Yemeğim pişsin. Bu kadar basit yemek yapmak. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Şimdi ben onu servis yapayım. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Sizlere de göstermiş olayım yemeğimin son halini. Burada turşum var. Turşu koydum. Turşuyla beraber yemeğimi yiyeceğiz. Çok da güzel pişti. Kuru fasulye yemeğim çok güzel oldu arkadaşlarım. İzlerseniz memnun olurum. Yorum yaparsanız, like'ınızı bırakırsanız çok memnun olurum arkadaşlarım. Bugünkü yemeğim bu. Allah bereket versin. Şimdi bizlere afiyet olsun arkadaşlarım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Biz yemeğimizi yiyelim.